Herkese merhabalar arkadaşlar. Bıyık Family sayfamıza hoş geldiniz. Bugün iki, iki sarı lacivert takımın
Renkli takımın karşılaşması var. Fenerbahçe ve Ankaragücü. Bugün Fenerbahçe'den mutlak galibiyet bekliyoruz.
biraz
Puan farkı tekrar dokuza çıktı.
da var.
Galatasaray dün e, iyi bir galibiyet aldı.
Aldık.
Kaldı.
altı sıfır.
Bugün Fenerbahçe'den de aynı skora yakın bir futbol bekliyoruz. Kaleci Altay yok. İrfan Can Eğribayat kalede. Arda Güler ilk on birde.
Arda var.
Ay yes.
Arda çocuklarla birlikte çıkınca ben de o çocuklardan biri sandım <laughs> Arda'yı.
Kadro güzel.
Evet. Bir.
Stat da dolu. Stat da güzel.
Evet.
Hava da güzel.
Hava çok güzeldi bugün ya.
<clears throat>
Bıyık Family YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu bizim için çok önemli. Ee, çok güzel abonelerimiz geliyor. Devamlı e, yükseliyoruz. Sizin bize verdiğiniz desteklerle. Galatasaray'dan çok büyük destek geliyor. Galatasaraylılardan, Fenerbahçelilerden de bu desteği bekliyoruz.
Fenerbahçelilerden bekliyoruz, evet.
Geçen haftaki Beşiktaş maçında Beşiktaşlı çok abonemiz geldi. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Maç başlıyor.
Maç başlıyor.
Umarım Ankaragücü bugün bu maçı alır.
Almaz.
Kızım sizin için alsın istiyorum ama ne yapayım, almıyorlar.
Rossi.
Çekeceğim, göreceksin.
Maç başladı.
İki renkli
Ali soldan baskı var.
İki sarı lacivert.
İki sarı lacivert.
Halilcan.
Kaç kaç biter?
bir sıfır.
Arda'ya doğru.
bir sıfır mı?
Rakic kafayı vurdu.
Ay bir sıfır diyorum ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Fenerbahçe'de
Altı,
Hadi.
cezalı Walter Samuel.
altı, üç biter.
altı üç.
Fenerbahçe alır.
altı üç.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Son anda Radakovic'in bir sakatlık yaşadığı haberi geldi.
Bugün Arda'nın üstüne çok oynarlar.
Sence kaç kaç biter?
Kadrolar tam belli olurken Ankara Gücü'nde de son saniye yaşanan bir sakatlık var.
Bilmem. Benim aşkım sayı, sayı söylemek biraz saçma ya.
Emre'den baskı.
Ferdi yok bugün.
Osayi Samuel.
Osayi Samuel onun yerinde.
Samet. Enner Valencia.
Bu,
Bence bu ligin en iyi oyuncusu Ferdi.
Arda.
bu arada uzman yorumcular değiliz.
Yasayt.
Biliyorsunuz ki ailecek maçların tadını ve keyfini çıkartıyoruz.
İsmail'den kanada Alioski'ye doğru. Hızlı bir top oldu.
Siz de maçın, maçların tadını ve keyfini çıkartırsınız.
Bugün sol tarafta Ezgjan Alioski
Çok mutlu oluruz.
Evet.
var.
Haydi Fenerbahçe.
Ay Fenerbahçe.
Kitsi.
Haydi Fenerbahçe be ya.
Soldan gönderdi Sallai. Zahit Kaya, Samet geldi. Kafayı vurdu. Arda'da kaldı. Arda'dan Valencia'ya.
Arda'ya bak ya. Valencia nereden de gördü verdi o topu ya.
Enner Valencia Enner Valencia. Bekledi Valencia.
Ver ortaya Valencia, ver.
Valencia halen kendisinde.
Arda geldi.
Arda.
Arda.
Arda kaleye baktı. Arda vurdu. Arda
Ah
Oo
Arda.
be.
Arda.
Son dakika ekran.
Vallahi çocuk bit gibi ya. Oradan oraya, oradan oraya ya. Karabatak gibi çocuk.
Artık ya. Güzel bir pas versin.
Köşe gönderildi Arda. Arda ortayı yaptı. Kafa gol.
Ah be.
Aa, direkt.
Atak sürüyor.
Aa!
Arda çalım attı Arda.
Direkten.
Arda sağ ayakla orta yerden savunma girdi araya Anuşek.
Arda.
Fenerbahçe'nin golü yaklaştı an.
Direkt bile müsaade etmedi hayat. Direkt diyor ki no goal.
Taraftarlar ayakta. Destek
Ne oldu? Ne olmuş?
Yes direkt.
yine arttı.
üç korner, üçü de tehlikeli bak. Gidip orada pas yapıyorlar kornerde ya.
Tezahüratlar devam ediyor Kadıköy'de.
Arda e, pas vermese diğer oyunculara yapacağı hiçbir şey yok.
Serdar. Şimdi Zayt yaşananlar
Topa,
Doğru karar.
bunlar.
topa hiç adama değmiyor ya. Ya bu nasıl bir sarı kart ya?
Allah siz.
Fenerbahçe bu
Ya alakası yok. Kartla alakası yok ya.
gösterdiler.
İlk yarısı sıfır sıfır bitti. Fenerbahçe son dakikalarda güzel ataklar gerçekleştirdi. Arda mükemmel oynadı. Ya asist ya da bir golle süsleyebilirdi bunu. Asiste de yaklaştı. İki top direkten döndü. Gole de yaklaştı.
Dede gene hakeme tehdit ediyor.
Allah sinirlen.
Fenerbahçe bence ikinci yarıda gol ya da goller bulur diyorum. Ama Ankaragücü de tehlikeli ataklar yapıyor.
Al sana sarı kart. Maç bitti. Maçın ilk yarısı bitti ama teknik direktörün yardımcısı e, verdikleri tepkilerden dolayı sarı kart aldı.
Yani çok bariz topla müdahale yaptığı pozisyonda sarı kart verdi İsmail Yüksek'e. O yüzden bence. Yoksa maçta çok büyük bir hakem yanlışı yok.
Evet. Maçın ilk kırk dakikası bana ninni gibi geldi. Ee, son beş dakikaya yakın pozisyonlar vardı. Arda olmasa bu maç izlenmez.
İzlenmez. Bence de izlenmez.
Gerçekten izlenmez. Yani Arda vuruyor, Arda asist, asist yapıyor, röveşata atmaya çalışıyor. Helal olsun çocuğa. Bu Arda olmasa bu Fener ne yapar acaba?
Ben yuh diyorum, yuh.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Cüp. İkinci yarımız başlıyor.
İkinci yarımız başlıyor. Evet.
İki, iki takım da birer oyuncu değişikliği yaptı. Fenerbahçe'de Serdar Dursun çıktı. Yerine Pedro girdi. Artık ondan da gol bekliyoruz. Bir an önce açılmasını bekliyoruz.
Siz bir gol atın da. Çok kötü maç ya.
Yeter yani.
Çok sönük geçiyor ya.
Arda Güler'i izledik ilk yarı. Başka hiçbir şey izleyemedik.
Ya ne bir atak var, ne bir atrasyon var.
Ev sahibinde Burak Osayi Samuel.
Hiçbir şey yok maçta.
Olacak, olacak. İkinci yarı olacak.
Maç, maç bildiğin ninni.
Yasait.
Ninni dinledik, ninni izledik.
Samet.
Ankaragücü güzel kapanıyor bence.
Joao Pedro.
Aşkım Ankaragücü de bir şey yapmıyor totalde.
Pedro'dan Osayi Samuel. Arda.
Evet, normalde iyi oyuncuları var.
Arda Güler.
Yani Ankara Gücü'ne karşı Fener'in daha iyi oynaması lazımken bir tek biz Arda'yı konuşuyoruz.
Osayi Samuel. Zayt. Osayi Samuel. Lamin Diak dokundu.
Evet.
İsmail. Arda.
Hayatım, Fenerbahçe bu maçı verirse şampiyonluk hayalini tamamen bitirirsiniz bu sene için.
İsmail Yüksek. Joao Pedro. Döndürmedi. Nihat Vujacic. Atakan.
Suya atarız.
Suya cumhurlop.
Kaptan Lukas Puan'da ikinci yarıda onun kolunda.
Cumhurlop.
Ankara gücünde Zayt Bers çıkınca
Hayallerimiz suya düşer.
Hayaller game over.
Vujacic çok şık geçti Arda'yı.
Evet, dokuz puan olacak fark.
Samet bırakıyor İrfan Can'a.
Geriye kalıyor sekiz hafta.
O değil hayatım. Benim üzüldüğüm ikincilikten üçüncülüğe düşeceksiniz.
Attila Szalai.
Rasam dünyayı eşi
Dünyayı eşi bulunmaz.
Ön tarafta
bulunmaz.
Öyle bir sevda ki paha biçilmez.
Sevdaki paha biçilmez.
Lacivert
Lacivert
Alioski ve
olmadan
olmadan
Zayt.
sarı sevilmez.
sarı Fener
Fenerbahçe olmadan hayat
Taraftarlar
sevilmez.
çekilmez.
gol bekliyor takımlarından Kadıköy'de.
Allah'ım bu nasıl bir eziyet.
Alioski ayrıldı.
Allah'ım bu nasıl bir eziyet ya Rabbi.
Zayt tek başına.
Ben ne güzel uyuyordum ya. Şu kendini yaktın, şu kızı da yakıyorsun ya.
Bu ne?
Gökhan Akkan.
Nasıl kız bu kızı kurtaracak?
Samet.
He?
Ha?
Kızımızı nasıl kurtaracak?
Bir de bir de abonelerimiz yorumlarda şöyle yazıyor.
İlk yarıda on dakika geride kaldı.
Hep benim Galatasaraylı Galatasaraylı olmamı
Durum sıfır sıfır.
Galatasaray.
istiyor. İstiyorlar. Ama ben izin vermeyeceğim. Ben her zaman Fenerli kalacağım.
İndirdi sol.
Dırın dırın dır.
Taylan.
Deren dereren
Atilla Karaoğlan bir çekme var.
Dırın.
Can Kahveci ile Crespo oyunda.
Zayt çıkıyor.
Miha Zayt daha numarası yanmadan kenara doğru koşmaya başladı.
İrfan Can gene damarlarımıza dokunacak desek yeridir.
Oyundan çıkıyor alkışlarla Hernán Crespo ve Arda Güler.
Ya artık lütfen çıkmasın.
Arda.
Hayır.
Arda'yı alkışlıyoruz.
Yoruldu yoruldu.
Şu an
Ya.
Arda'yı alkışlıyoruz.
güler. Etrafa bakıyoruz. Ayakta alkışlıyorlar.
Ben
İlk yarıdaki performansı gerçekten
Ah be oğlum.
bir kere
Aferin lan çocuk sana.
düzey.
Gol da atabilirdin, asist de yapabilirdin be. İrfan'a ıslıklar var gene.
Sahaya girerek kendini durdu.
Evet.
İrfan Can Kahveci oyunda.
<laughs> İrfan Can Kahveci'yi sevmiyoruz.
Devam.
Emre Çalım ata ata gitti.
Dinamik yaklaşıyor Ankara Gücü.
İrfan Can'a gelince dört tane Ankara güçlü.
Solunda Wilson var şu anda Alisson. Diak'tan sola doğru. Alisson gitti. Alisson bir
Ah! Vur, vur, gol! Gol!
gol!
Ankaragücü gol attı. Bu ben dedim ki bu sarı kafa dedim gol atacak.
Hızlı hücum, ani atak, gol Alisson.
Bu adam dedim ki gol atacak.
Ankara Gücü Kadıköy'de bir sıfır önde.
bu gol sayılmıyor, gol sayılmıyor.
Ankaragücü gol attı.
Gol Alisson.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Alisson'un golü. Ankaragücü taraftarı ekranlara geliyor. Golün sevincini böyle yaşıyor Ankara Gücü takımı.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
İşte Emre Mor böyle gitti.
Atamayan atarlar.
İrfan Can topu aldı. Hızlı çıktı yine Ankaragücü. Sonrasında Alisson.
Ankara Gücü bir sıfır önde.
İrfan varsa yalandır ya.
İşte yaşananlar. Alioski içeri gönderdi.
Ne penaltı değil bu ya.
Bu pozisyonda
Evet, İrfan biraz kendini atmış.
İrfan Can Kahveci ceza sahası içindeydi.
Böyle penaltı yapılmaz. bir sıfır öne geçmişsin yani. Kim yapar bak.
Penaltı kararı geliyor. Hanuşek.
Yani numara.
İrfan Can.
Bence penaltı değil.
Bu arada itirazlar var Atilla Karaoğlan'a.
Numara.
Adam değdi iş değdiği gibi bizimki uçmuş.
Sarı kart Atakan Çankaya.
Bedava penaltı.
Yalandan penaltı.
İşte burada Tepkiler.
Tabii. Fener gol yiyince hakemin aklına penaltı geldi.
Yapılan reaksiyonlar. Ardından da sarı kart.
Valencia gene topun başında
Valencia. Dakika seksen yedi.
Anne bakamayacağım.
penaltı atacak. Bedavaya gelen penaltıyı.
Gol sevini yandırım.
Yazık ya. Vallahi yazık.
Uyarılar geliyor. İşaret geldi Enner Valencia ve gol!
Gol.
Enner Valencia!
Valencia gol attı.
Gol! Gol!
Kadıköy'de eşitlik var. Fenerbahçe bir, Ankaragücü bir.
Gol! Gol baba gol sevinsene gol gol sevin sevin sevinsene.
Gol krallığında listenin başında, golcü Kadıköy'de yine iş başında.
Heh.
Lale.
Valencia. Kritik anda yine geldi.
Neyse.
Vuruşunu yaptı, gol attı.
Lale'nin korkusuna yapıyorlar işte.
Fenerbahçe'nin bu maçtaki kaptanı Enner Valencia.
Yukarıdan emir gelmiştir.
yirmi yedi gol. Süper Lig beraberliği getiriyor.
Ee, aldığı
Alisson ve Valencia.
penaltının haklı ya da haksız olmadığını altı yorumlara yazın.
Golcüler sahne aldı. Ankaragücü bir sıfır öne geçti.
Bana göre
Fenerbahçe beraberliği yakaladı.
haksız bir şey.
Bana göre de haksız.
İkinci yarıda daha çok aksiyon var.
Sevinemedim bile gole ya.
Yükseldi anlar var.
Yazık ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Son dakikalarda da hikaye.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Ama
Emre Mor.
on dakika duraklama.
Emre Mor. Emre'den
Atar.
çok durdu hayatım.
İrfan Can. İrfan Can çalımı attı.
Fenerbahçe sırada atar.
Yine Crespo.
Gol!
Gol!
Crespo!
Gol! Olmuş. Olmasa şimdi gol atamayacaktık.
Çalan penaltı. Gol Crespo.
Gel.
bin dokuz yüz sıfır yedi. bin dokuz yüz sıfır yedi.
İrfan Can.
sıfır yedi.
Dur.
Fırat'tan geldi. İrfan Can ayakta.
Şöyle dur.
Crespo savunma.
Tamam bırak.
Yine Crespo.
bin dokuz
Şöyle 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 biraz daha. bin dokuz yüz yedi.
dokuz yüz yedi.
Girenlerin ortaklığı.
Van Crespo gol attı.
Tribünden gelen golü getiriyor Fenerbahçe'de.
Gol gol gol. Gol gol gol.
Vallahi billahi yazıklar olsun.
Kalıyor.
Gol gol gol.
Gol sevinci için ayağa kalkıyor. Tribünler ayağa kaldırıyor Kadıköy'de.
Neye?
Yazıklar olsun.
Neye yazıklar olsun ya?
Crespo'nun omzunda, üstünde.
Zorla size maç aldırttırdılar.
Kadıköy'de.
Zorla Fener'e maç aldırttırdılar.
İrfan Can Eğribayat.
Bu kadar.
Benim yanımda.
Yarın yarın Trabzonspor Beşiktaş Trabzonspor maçına da tepki yapacağız.
Evet.
Evet, Beşiktaşlar çok istedi.
Beşiktaşlar istedi, evet.
Trabzonlar'da.
<laughs>
Şey şimdi ben size diyorum.
Tabii söyle anneciğim.
Evet.
Şey yedi tane sarı kart oldu.
Evet.
Bu maç yedi tane.
Evet, üst üste sarı kartlar vardı.
Hesapladığımda yedi tane.
Evet kızım.
Dede gene futbolcuları topluyor, bir şeyler yapıyor.
O kadar fazla ki. Böyle toplanın gel plan yapacağız.
Vallahi hiç hoşuma gitmedi maç.
Maç benim de hoşuma gitmedi, evet.
Yani var ya, gene Ankara güçlüler gene medeni bir şekilde.
Çok oyunu soğutmaya çalıştılar yani. Bu kadar oyunu soğutmaya çalışmasalar bu kadar uzatma olmazdı belki, bu golü de yemezlerdi.
Yarınki maçta görüşmek üzere.
Yarınki maçta görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler.
Tamam.